Merhaba, hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Ben yine geldim.
Yetişti İbrahim yine geldi.
Her hafta Afyon, Uşak, Afyon, Uşak gel git yapıyoruz. Tütün işleri, tütün işleri olunca bu sıralar sürekli gel git oluyor.
Yenice geliyor da ayağının tozunla.
Videolarda çok yer alıyorum. Ee, kanalımız güzel büyüyor.
Kanal ikimizin.
Kanal ikimizin. Ama ben çıkmıyordum.
Evet.
Beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, bize destek olmayı unutmayın.
Abone olursanız.
Ee, hem köy işlerini hem bu YouTube işlerini beraber yürütmeye çalışıyoruz.
Bana destek oluyor İbrahim.
Abone olursanız beraber yapıyoruz. Abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz. Bu videonun başlangıcı da böyle olsun. Annem beni geliyor diye yemiyorum normalde tatlı hamur şeyleri.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Ama annem ben geliyor diye yapıyor, dayanamıyorum, yiyorum. O zaman hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim. Yağmur yağıyor. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Yağmur yağıyor, ben bahçe vidarı suluyorum. Tütün çekiyorduk. Susuzdu bu da. Yağmur sabahtan beri çok yağdı, sulamaz mıyız dedim ya, yine de çok yağmadı. Çileniyor öyle. Şunları da kırkam tekrar yine.
Makas var burada.
Aha, onları sonra kırparım ben.
Nerede?
Kırkam onları çünkü şey kırpmazsak olmayacak. Kalınlaşmış kırpınca. Kırptığın zaman bu kalınlaşır. Bir de sık yerlerinde seyrettim. Biber biraz daha seyredecek. Hazırladıydım zaten ben bunu. Tutuşuyor. <laughs> Dışarıda yağmur yağınca soba iyi gelecek insana. Ee, yazdan yapmış olduğum patlıcanları patlıcan közlemesi yapacağım. Ee, kabaklarımızı sizlerle beraber zaten doğradıydım. Hemen onu da size şöyle koyayım. İbrahim etmiş gene bunları bir yıkayayım. Dondurucu kokusu gitsin. Yazın beraber doğramıştık sizlerle beraber.
Kendi bahçemin kabakları. Biraz fazla yapacağım. Tarlaya da götürürüm. Hemen şöyle suya tutan bunu. Sobanın üstüne koyayım. Ondan sonra e, biraz suyunu çektikten sonra soğanlarını katan. Biraz hava bulutlu bugün. Belki videom e, karanlık olabilir. Kusura bakmayın gali. Yağmur yağıyor ya. İbrahim geçen gün Menemen'de biber anne öyle yap deyince ben zaten normalde yıkıyordum da ıslamıyordum fazla. İyice yıkayam. Kabak da daha çok kokuyor dondurucu. Sanki aldıklarımız sırf ilaç, bu kendi bahçemizin ürünleri de işte. Şöyle soğan sıcacık yanarken e, patlıcan közlememin soğanını doğradım onu. Buna soğan doğramadım. Bu biraz şöyle suyunu çeksin, ezilsin. Ondan sonra ezilsin derken suyunu çektikten sonra daha güzel oluyor soğanını kattığım zaman. Bu biraz, bunlar burada biraz olak olsun. Biz de orada pirinçlerimizi yıkayalım. Pirinçli yapacağız bu sefer kabağımızı. Şöyle bir çay bardağı pirincim var. Onu da hemen yıkayayım. Ayarladıydım ben onu. Bu yeterli gelir. Zaten pirinçler şişiyor ya. Kabak yemeğine bulgur ve pirinç çok yakışıyor. Ben sürekli öyle yaparım. Güzel olur. Şöyle kabaklarım biraz böyle e, buzunu çözdürdü. Şöyle biraz da bunları hiçbir şey katmadım. Yağ falan katmadan böyle biraz böyle ateşte beklettim. on on beş dakikadır falan böyle eridi iyice. Şimdi soğanını katabilirim. Yağ katmadan, soğan katmadan böyle biraz pişirdiğimiz zaman daha güzel oluyor. Dondurucudan çıktığı için. Hemen bunun da salçasını katayım. Soğanlarım kavruldu. Şöyle yarım soğan doğradım. Bu patlıcan közlemem için. O oldu. Hemen onun şeyini katacağım. Şunu da yağını da katan. Yarım çay bardağı. Size göstereyim diye.
Şöyle hemen bunun patlıcanlarını iki poşet çıkardım patlıcanı. Katam içine. Bahçenin patlıcanları bunlar. Şimdi İbrahim de gelecek seve. Şimdi o erir zaten, bir şey kalmaz. Bunu da yağını katıp bu da biraz kavrulsun. Yemeğimizin salçasını katam. Pirinçlerini katam. Domates suyunu da katabiliriz. Kendi yaptığım domates sularım. Yazdan yaptıydım. Buna domates doğramışım ama biraz katam domates suyu. Güzel olur. O biraz erisin. Tuzlarını da katam. Ben biraz acı biber katarım buna. Hafif, çok katmam da. Yapmadıysanız pirinçle, bulgurla yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor böyle. Dondurucudaki kabaklarınızı. Bu da hemen erisin. Buzu erimedi ha deyince. Ama şimdi eriyor galiba yavaş yavaş. Bu da hazır. Ekstra acı biber katmadım. Yazın doğradım. İçine do e, biber de doğradım ya ben. O biberle acıymış. Onun için ekstra e, biber katmadım. Bu da hemen hazır sayılır. Biraz daha kaynaması gerekiyor. O az kaynadı. Tekrar kapaklarını kapatayım ben onları. Hadi gel hadi. Çay hazır. Tütün çekiyoruz. Leğenimizi yarım bıraktık, geldik çay içem diye. Bir yağmur geliyor, bir güneş açıyor bugün.
Dinlenme molası bu, çay molası. Bugün yine tütün çekiyoruz. Şöyle de biraz kekik koydum kendime, öksürek geçsin, faydası olsun diye. Hem boğazım yumuşasın diye iyi oluyor, seviyorum ben keki. Hem de çay içen biraz dedik. Yine bugün tütün çekiyoruz. Ve bir tütün videosu çektiydim zaten. Bugün çekmeyeceğim tütün videosu. Her taraf yemyeşil oluyor baharda. Soğuk havada da çay öyle güzel gidiyor ki. Tam çay havası. Kaktüsüm de nasıl güzel açmış. Üzüldüydüm ben buna. Üzüldüydüm, iyi oldu. Hemen bir dinlenem dedik. Hemen tütün çekeceğiz. Ee, sabahtan akşama kadar çekiyoruz. Akşam bırakıyoruz. Yarın bir daha çekiyoruz. Öyle öyle. Çok çekemiyoruz zaten. Ha, şimdi İbrahim de gelecek. Açmaya başlamış bak. Dökmeden getirmek için uğraşıyor. <laughs> Malzemelerimi aldım geldim mutfaktan. Mutfak soğuk. Biraz çok da soğuk değil de yine de soğuk sayılır. Hazırladım geldim. Hem soğanın başında yapam dedim. Yağmurda çilendik ya biraz. Şimdi brownie kek yapacağız. Brownie kekin malzemelerini aldım geldim. Şöyle yumurtalarımızı kıralım. Köy yumurtası. Şeker bir bardak. Şöyle bir çay bardağı da yağım var. Ee, üç yemek kaşığı kakaom var. Şu bir bardak sütümüzü de katalım. Ee, unu getirmemişiz. Un getireceğiz şimdi. Hemen alıp geliyorum.
Şöyle ölçem. Ne kadar alır? Şöyle bir bardak bir kata. Şöyle yarım daha kattım. Şu kabartma tozlarımızı da katam. Sanki biraz daha alacak gibi. Tütün çekeceğiz. Yağmur dindi, Sevgi Dünyası acele ediyor. Sevgi Dünyası'nı e, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım da Sevgi Dünyası. Videolarıma beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bir videolarımı beğeniyorsanız, beğeni yorum yaparsanız keşfete düşeriz. YouTube bizi öne çıkarır. Videolarıma beğeni yorum yap yaparsanız sevinirim. İki bardak dolu dolu katmış oldum şimdi. Hava dolmadan yağdırsan güzel olur. Şöyle kıvamını ayarladım. İki su bardağı aldı. Tepsimi de yağladım. Bismillah diyen şöyle dökem. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel kabarır. Şöyle fırınımı iki yüze ayarladım. Alt üst. Bismillah diyen şuraya gönderen bakalım. Bunun üstüne bir parça ekmek kırığı koyayım ben de. Pişti pişmedi belli olsun kakao oluyor.
Şöyle kakaom var, iki yemek kaşığı. Sosunu hazırlıyoruz brownie kekimizin. Şekerim var, bir çay bardağı. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onları kattım. Un ölçtüydüm bununla. Şöyle biraz attım. Yeterli. Bir su bardağı da süt koyduk. Bunu da hemen kaynatan. Kekimiz pişene kadar. Kaynıyor herhalde.
Çok fakir değil de.
He.
Biraz kıstım onu.
Oldu zaten o da. Biraz daha kaynasın. Kaynıyor bu. Heh. Hemen bunu söndüreyim şimdi ben. Ondan sonra soğumaya bırakayım. Kekim çıkınca üzerine dökerim. Hemen çıkarınca yapamadım. Ocaklara yağmur geldi. Hemen örtmeye gittik. Islanmasın diye. Hemen soğudu, fark etmez o. Bunun bir saat dinlenmesi gerekiyor. Şöyle üzerine dökeyim. İkisi de soğudu artık. Hani sıcak değil. Ilıtmadım da bir daha gali. Yağmur nasıl geldi, nasıl? Allah'ım afatından korusun ya Rabbim. Demişimdir.
Ben yine tütün dikmeye geldim.
<laughs>
Tütün dikmeye geldim ama yağmur yağmış.
He, buraya yetişti.
Hava bayağı yağınca güzel olmuş dışarısı.
Yağdı, gösterdim. Çektim oraları zaten. Çektim oraları.
Geldim ama artık yarın dikemeyiz. Bir gün ıslaklık geçer.
Senin fazla değil mi? Tatili.
Fazla cumartesi dikeriz.
He, tamam.
Annem ben geliyorum diye mi yaptı? Yarınki işçiler mi yaptı? Bir şeyler bir şeyler döktürmüş.
He, bir sürü yaptım ya. Şöyle brownie'miz de oldu.
Annem döktürmüş yine.
İbrahim gelecek diye dedim.
Biz şeker yemiyoruz, hamur yemiyoruz dedikçe annem bizim kanımıza giriyor.
Yapıyordu, yapıyordu. <laughs> Masum bir tatlı ya.
Şöyle hemen birer dilim yeterli mi? Yapın bak, çok güzel oluyor gerçekten.
Hadi ben iki dilim yiyeyim. Hadi madem bozacağız, akşam koşmaya çıkarım.
Şöyle brownie öyle mi yapacaksın? İbrahim yetişti yine sağ olsun. Tütün dikilecek çünkü.
Şimdiki de buradayım artık. Yarım yarım, yarım, yarım yarım videoları ben çekiyorum.
İbrahim'i görebilirsiniz her videolarda.
Yarım yarım annem çekiyor.
Yani ben sabahtan başlattım.
Böyle.
Sabahtan başlattım zaten.
Benim de okul sınav, son senem zaten, sınavlar şeyler yoğun değil birazcık.
Stajın var ya.
Çıkıyorum geliyorum. Gidiyorum geliyorum.
İbrahim iki dilim mi yiyeceksin?
İkiyim ben.
Tamam.
Akşam koşmaya çıkarız, atarız.
Tamam. Babam bir yer, ben de bir yiyeceğim. Tamam, o senin olsun.
Acıktım ben de.
Ha, yemeklerimiz hazır ha, göster. İşte zaten biz yedik.
Oo.
Az az çektim de.
Bulgurlu, bulgurlu pirinçli kabak.
Pirinçli, e, pirinçli. Bu da patlıcan közlemesi.
Bulgurlu değil mi? Of, yoğurt var mı?
Azıcık badamızlık var, iyi.
Hep azıcık. Hep azıcık yoğurt.
Süt alacağım şimdi. Süt pişireceğim.
Hep azıcık bir yoğurt yiyecek oluyoruz. Azıcık azıcık. Şimdi bu patlıcan közlemesiyle yoğurt olsa bir de taze soğan.
Ee, yoğurtsuz olur mu?
Of.
Aa, şimdi onu sen damızlı da damızlı getiririz.
Damızlığı yemeyeyim hadi de.
Ha, getiririz. İçeri götüren bunları çaylarımızı da katan.
Tamam. Tamam.
Ee, çatal koyan.
Tavuk aldım geldim size bir...
Tavuk İbrahim.
Bu sefer mangal yapalım ya.
Yapam. Yarın nasıl tütün olmazsa.
Ben onu mangallık doğrayayım.
Hı hı. Tütün olmaz yarın biliyor musun? Bunun üstüne Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Benim yoktu.
Deseydin ya alıp gelirdim. Ben alayım onu.
Ha, şöyle. Hı. Al hadi gel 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 gidelim bakalım.
Haydi gidelim.
Gel. Çaylarımızı da katan vedamızı edelim gari. Ben sabahtan başlattım videoyu. Niye?
Bunu nasıl yaptın?
Brownie mi?
Evet.
Tarifi var.
Sobayı da yakmışız.
Kanalımda.
Havalar ısındı gibiydi.
Hadi. Sen şu tarafa geç anne.
Ama
He. Çayımızı da katayım.
kat çaylarımızı da bir çay içelim.
Şimdi bana derler yine Sevgi Hanım, İbo gelince sen değişiyorsun derler, gülü veriyorsun derler.
Hastalık geçmiyor ya. Benim de öyle.
Geçmiyor ya vallahi.
Geçmiyor.
<coughs> Öksürü öksürü, hiç durmadan öksürüp durur.
Geçmiyor. Benim de sesim falan sesim falan düzelmiyor benim de.
İlaç da var halbuki. He, sen de çok açıyorsun. Hemen.
Yok, hiçbir şeyim yok ama sesim düzelmiyor.
Hemen geldi İbrahim ayağının tozunda genç. Aha annenin akıllı görüyor musun bak.
Ne oldu?
Bak çaya. Bu çay tam kaç saattir kaynıyor yemin ederim bak. İşte böyle annem annenin aklı. Bunu içeceğiz galiba.
Hadi. Ç- çaya bakın gençler.
<laughs> Annemin çayına değil. Anneciğim insan bu kadar ama akılsız olur.
Çay içeceğiz hevesiyle geldik.
Hadi bakalım içeriz ya, demletiriz.
Hadi bakalım burada kapatalım o zaman çayımız.
He. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer beğeni yaparsanız YouTube bizi keşfete düşürür, öne çıkarız. Videolarımı beğeni yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın.
Hem köy işi yapmaya çalışıyoruz hem bunu yürütüyoruz.
Aynen.
Destek olursanız mutlu oluruz.
Çok seviniriz.
Hadi bay bay.
<laughs>